AutoCAD'de modellemeyi katı modelleme, tel kafes modelleme ve yüzey modelleme olmak üzere 3'e ayırmıştık. En kolay ve en gelişmiş modelleme şekli olan katı modellemeyi önceki derslerimizde öğrendik. Bu dersimizde ise tel kafes ve yüzey modellemeyi öğreneceğiz. Tel kafes modeller 3 boyutlu nesnelerin iskeleti gibidir. Bu modellemede yüzeyler yoktur. Sadece 3 boyutlu nesneyi oluşturan kenarlar mevcuttur. Tel kafes modellemeyi biz 3 boyutlu uzayda 2 boyutlu çizimler yardımıyla oluştururuz. Yüzey modellemede ise kenarlarla birlikte yüzeyler de oluşturulur. Yüzey modellemede kenar ve yüzeyler mevcuttur fakat oluşturulan 3 boyutlu modelin içi boştur. Yüzey modellemeyi karton kutulara benzetebiliriz. Nasıl ki karton kutularda yüzey ve kenarlar vardır, içi boştur. Yüzey modellemede de aynı şekilde yüzey ve kenarlar vardır fakat bu modellerin içi boştur. Şimdi Draw menüsünden Surface seçeneğini seçelim. Oradan da 3D Surface komutunu çalıştıralım. Bu komutu çalıştırdığımızda karşımıza 3 boyutlu yüzey nesnelerini oluşturan diyalog kutusu gelecektir karşımıza. Bu komut yardımıyla burada gördüğünüz 3 boyutlu yüzey nesnelerini oluşturabilirsiniz. Bunları uygulayıp görelim şimdi. Birinci sıradaki Box 3D seçeneğiyle devam edelim. Bu seçenek 3 boyutlu kutu şeklinde yüzey oluşturur. Bu kutuyu seçip OK düğmesini tıklayalım. Komut satırında kutunun köşesinin yerleşeceği nokta soruluyor. Örneğin ekranda bu noktayı tıklayalım. Komut satırında şimdi de kutunun uzunluğu soruluyor. Katı modellerden de biliyorsunuz uzunluk x ekseni yönündeki mesafedir. Örneğin uzunluk olarak 100 yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında şimdi de genişlik isteniyor. Genişlik de yine biliyorsunuz y ekseni yönündeki mesafedir. Genişliğe de 50 yazalım. Köşeli parantez içindeki küp seçeneği küp şeklinde kutu oluşturmak içindir. Bunu da yine katı modeller konusundan biliyorsunuz. Buraya 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de kutunun yüksekliği soruluyor. Yükseklik z ekseni yönündeki mesafedir. Yüksekliğe de 120 yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında şimdi de Bu kutuyu Z ekseni etrafında ne kadar döndüreceğimiz soruluyor. Eğer hiç döndürmek istemiyorsak o zaman klavyeden 0 yazabiliriz veya herhangi bir açıda döndürmek istiyorsak o açı değerini yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. Biz 0 yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi kutumuz bu şekilde çizilmiş oldu. Hide komutunu bu modellerde de kullanabiliriz. Komutu çalıştıralım. Arkadaki yüzeylerin görünmemesini bu şekilde sağladık. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu diyalog kutusundaki bütün komutlar Surface araç çubuğunda mevcut. O yüzden bu komutlara Surface araç çubuğunu ekranımıza yerleştirdikten sonra devam edelim. Bu komutu şimdilik kapatalım ve Surface araç çubuğunu ekranımıza yerleştirelim. Gördüğünüz gibi burada 3. sıradaki Box komutu az önce öğrendiğimiz komuttur. Burada birinci sıradaki düğme 2D Solid komutudur. Bu komut içi katı olarak doldurulmuş çokgenler içindir. Çalıştıralım komutu. Komut satırında bizden noktalar girmemiz isteniyor. Birkaç nokta tıkladıktan sonra Enter tuşuna basarak çokgen yüzeyler oluşturabiliriz. İkinci sıradaki düğmemiz 3D Face komutu. Bu komut 3 boyutlu yüzeyler oluşturmak için kullanılır. Komutu çalıştırıp uygulayalım. Bir yüzey oluşturmak için en az 3 nokta tanımlamamız gerekir. Birinci noktamız burası. 2, 3. Üçüncü noktadan sonra eğer Enter tuşuna basarsak bu yüzeyimiz üçgen şeklinde olacaktır. Dördüncü noktamız da burası olsun. Devam edelim. Evet. Komutu bitirmek için buradan Enter tuşuna basabiliriz. Komutu tekrar çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki Invisible seçeneği kenarların görünmemesi için kullanılır. Örneğin birinci kenarımızın görünmesini istemiyorsak hemen komutu çalıştırdıktan sonra Invisible seçeneğini seçmemiz lazım. Bunun için klavyeden i yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi birinci nokta isteniyor. Birinci noktamız burası olsun. İkinci kenarında yine görünmemesini istiyorsak yine Invisible seçeneğini seçebiliriz. İ yazıp Enter tuşuna basalım. Ve ikinci noktayı tıklayalım. 3, 4, Dördüncü noktadan sonra gördüğünüz gibi yüzeyimiz oluştu fakat ilk iki kenarımız görünmüyor. Komuttan çıkmak için Enter tuşuna basabiliriz. Şimdi hem tel kafes modellemeye örnek olması açısından hem de bu komutu uygulamamız açısından bir uygulama yapalım. Önce bir tel kafes model çizelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktamız burası olsun. Bu tarafa doğru orta modu açıkken 100 boyunda bir çizgi çizelim. Şimdi x ekseni yönünde bir çizgi çiziyoruz. Boyu 80 olsun. Yine y ekseni yönünde 30 çizelim. X eksenin ters yönünde bu sefer 40 çizelim. Y ekseni yönünde 70 çiziyoruz ve bu iki ucu birleştiriyoruz. Devam ediyoruz çizimimize. Şimdi z ekseni yönünde 40 çizeceğiz. Bunun için et işaretini kullanıyoruz. 0,0, x yönünde 40 ilerlemek için 40 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi y eksenin tersi yönünde 100 çiziyoruz. X ekseni yönünde şimdi 80 çiziyoruz. Y ekseni yönünde 30. X'in ters yönünde 40 çiziyoruz. Y ekseni yönünde 70 çiziyoruz. Bu uçta birleştiriyoruz. Şimdi line komutuyla bu köşeleri birleştirelim. Bu şekilde köşelerimizi birleştiriyoruz. Şu anda 3 boyutlu bir tel kafes model çizmiş olduk. Şimdi 3D face komutuyla bu üst taraftaki yüzeyi yüzey modelleme yöntemiyle oluşturalım. Şu andaki bu çizimimizde hiçbir yüzey yoktur. Sadece bu objeyi oluşturan kenar çizgileri mevcuttur. Hide komutunu uygulayınca bunu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Komutu uygulayalım. Gördüğünüz gibi arkada kalan kenarlar kaybolmadı. Eğer buralarda yüzeyler olsaydı bu arkadaki kenarları kapatacaktı. Şimdi ikinci sıradaki komutumuz olan 3D face komutunu çalıştırarak bu üst kısmın yüzeyini oluşturalım. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Birinci noktamız burası olsun. İkinci nokta buradaki köşe.
Şu aradaki kenarın görünmemesi için Invisible seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden i yazıp Enter tuşuna basalım ve bu köşeyi tıklayalım. Dördüncü köşemiz olarak burayı tıklayalım. Devam ediyoruz. Bu köşeyi de tıklıyoruz. Yine Invisible seçeneğini seçelim. Bunun için klavyeden i yazıp Enter tuşuna basalım. Bu noktayı da tıklayalım ve komutu bitirmek için Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda üst taraftaki yüzeyimizi oluşturduk. Hide komutunu uygulayarak bunu daha net bir şekilde görebiliriz. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu üst tarafa yüzey oluşturduğumuz için bunun arkasında kalan kenarlar şu anda görünmüyor. Aynı şekilde diğer kenarlardaki yüzeyleri de oluşturmak için bu komutu kullanabilirsiniz. Bir sonraki komutumuz olan box komutunu biraz önce öğrenmiştik. Şimdi dördüncü sıradaki komutumuz olan wedge komutuna geçiyoruz. Bu komut kenar uzunlukları verilen içi boş takoz şekiller çizmemizi sağlar. Bu komutu da çalıştırıp uygulayalım. Komutu çalıştırdığımızda takozun tabanın oturacağı köşe noktası isteniyor. Örneğin burası olsun. Komut satırında şimdi de bu tabanın uzunluğu isteniyor. Katı modellerden de biliyorsunuz uzunluk x ekseni yönündeki mesafedir. X ekseni yönünde örneğin 100 olsun takozumuzun uzunluğu. Şimdi de genişlik isteniyor. Genişlik de yine biliyorsunuz y ekseni yönündeki mesafedir. Y ekseni de örneğin 60 olsun. Yani genişliğimiz 60 olacak. Komut satırında şimdi de takozun yüksekliği soruluyor. Yükseklik de yine katı modellerden biliyorsunuz z ekseni yönündeki mesafedir. Örneğin o da 80 olsun. 80 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de oluşturduğumuz 3 boyutlu takozun z ekseni etrafında ne kadar döndürüleceği soruluyor. Eğer döndürmek istiyorsak buraya bir açı değeri girmemiz gerekir. Döndürmek istemiyorsak buraya 0 yazabiliriz. Örneğin biz bunu 30 derece z ekseni etrafında döndürelim. Bunun için klavyeden 30 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi takozumuz oluştu ve z ekseni yönünde de 30 derece döndürülmüş oldu.